Merhaba. Bugün Ataşehir Hatay Gurme'de karizmatik benim ekipten valemiz olan Selim var. Selim'cim, dün özellikle YouTube'da bir çekim yaptım. Herhalde bunu da bir on gün sonra falan atacağım. İşletmecilikte bazı şeyleri paylaşıyoruz. Deneyimlerimize kırk sene oldu. Ve benim için en önemli şeylerden birinin ne olduğunu az çok biliyorsun.
Evet.
Nedir işletmemize en çok önem verdiğimiz şey? Tabii yemek önemli, lezzet önemli ama ben neye çok dikkat ediyorum?
En çok dikkat ettiğimiz şeylerden biri kapıda karşılama.
Kapıda karşılama, değil mi?
Evet.
Özellikle sana çok görev düşüyor. Kaç yıldır benimlesin?
Evet. sekizin içindeyiz.
sekizin içindeyiz. Bu sekiz sene içinde müşterilerimize davranışlarımızda aracı alırken nelere dikkat ediyoruz? Ne yapıyoruz?
Müşterimiz geldiğinde ilk önce güler yüzle karşılıyoruz. Aldıktan sonra aracın etrafını dönüyoruz, bakıyoruz. Aracımızda bir herhangi bir hasar var mı yok mu ona göre.
Hı hı, hı hı, hı.
Aracımızı güvenli bir şekilde içeri alıyoruz. Çıkışta da güler yüzle teslim edip gönderiyoruz.
Özellikle kapılarını açıyoruz, kapılarını kapatıyoruz.
Evet, tabii.
Ne kadar da olsa bir saatte deneyimliğimiz bile olsa burada yaptığımız tek bir şey var arkadaşlar. Hizmet etmek. Oradaki insanlara buradaki şeyi baştan gösterebilmeye çok çalışıyoruz. Gerçekten çok önemli. Çünkü Selim'in davranışındaki o güler yüz ne oluyor Selim, değil mi? İçeride. Şimdi sen asık suratlı bir modun olsa e, ne yapıyor?
İçeriye de yansıtıyor. Evet.
Ya diyor burada yemek bile nasıl olur, değil mi? Bir kere bir eksiyle başlıyoruz.
Kesinlikle.
Sonra şefime de gidiyor. O da ne kadar toparladı, değil mi?
Kesinlikle.
İlk senle. O yüzden Selim benim için çok kıymetli.
Evet, evet. Evet.
Hatta kulübede oturuyorum. Onunla iletişim çok yüksek. E, bu yüzden de e, gerçekten bu işin içinde vale deyip geçmeyin. Yani vale işte ne olacak araca? Hayır. Milyonluk arabalarını teslim ettiğiniz işletmenizin kapısındaki kişinin ruhu da çok önemli. Bu işletmede neyi çok seviyorsun, neyi kusurlu buluyorsun? Onu da söyleyebilir misin? Neyi çok seviyorsun? Spontane olsun. En çok neyi seviyorsun? Gerçekten ne var burada? Bu insanlar bizi niye tercih etmeli?
İşte samimiyet var. Ortamımız çok iyi. Ee, güler yüz var. Hizmetimiz güzel.
Süper.
Çalışan arkadaşlarımızın hepsi birbirinden kaliteli.
Demek ki iyi yemek, iyi servis, samimiyet bu işte çok önemli. Unutmayın, küçük bir sanayi işletmesisiniz arkadaşlar. dört yüz metrekarelik restoran işletmenizle elli metrekare kafe işletme arasında hiçbir fark yok. Eğer kapıda valeniz yoksa bile, araç almıyorsanız bile ilk karşılama çok önemli. yüzde seksen doksan hataların önüne geçiyor. Şöyle ki Selim çok iyi davranış yaptığında, kapıdan karşıladığında, içeriye girdiğinde yemeğimizin baharatı eksik oldu. Oldu ya, yemeğimiz soğuk geldi. Müşterimiz tolere ediyor, değil mi?
Evet.
Ama Selim kötü davrandı. Ya kötü davrandı derken yanlış anlamayın. O gün itibariyle gelen müşterimiz enerjisi tutmadı. Değil mi? İçeri girdi, istediğiniz kadar lezzetli yemek yapın, fayda etmiyor arkadaşlar. O yüzden bir restoran işletmeciliğinde vale, kapıda karşılama önemine tekrar değinmek istedim. Selim'le bugün sohbetim çok keyifli. Söylemek istediğim bir şey var mı? Son olarak.
Hataya gelmeyen hataya düşer.
Bu da güzel bir reklam oldu bizim için. Eğer bize gelemiyorsanız Hatay'a, Hatay'a gelemiyorsa İstanbul'a Ataşehir'e bekliyoruz. Bay bay.